Değerli milletvekilleri, Türkiye maalesef vicdanları kanatan bir hukuksuzluk ve demokrasi krizi yaşamaktadır. Anayasa Mahkemesi kararları yerel mahkemelerce kale alınmamaktadır. Parti genel başkanlarının, gazetecilerin, aydınların hukuksuz biçimde cezaevinde tutulduğu, kayyumların vesayet aracı olarak kullanıldığı, mafyanın siyasileştiği, siyasetin ise adeta mafyalaştığı bir dönemden geçilmektedir. Bu hukuksuzluğun ve medeniyetsizliğin gölgesinde İstanbulluların kent hakkını savunan il başkanımız Canan Kaftancıoğlu dahi hukuksuz biçimde yargılanmaktadır. Türkiye şirazesinden çıkmış bu keyfilikler yüzünden hukukun üstünlüğü endeksinde yüz yirmi sekiz ülke içinde yüz yedinci sıraya, otoriter, özgür olmayan ülkeler sırasına düşürülmüştür.